Allah Resulü aleyhissalatu vesselam meselul yezkurullah vellezî la yezkuruh meselul hayyi vel meyyit. Bir insan Allah'ın zikriyle meşgulse, bir insan meşgul değilse ölü ve diri misali gibidir. Ölü ile diri arasında ne kadar fark vardır? Ölü ve diri arasında aynen Allah'ın zikriyle meşgul olan bir insan, Allah'ın zikriyle meşgul olmayan bir insan arasında da bu kadar fark vardır. Birisi ölüdür, birisi de diridir. Efendimiz Eşref-i Mehlukat aleyhissalatu vesselam Hazreti Muhammed Mustafa'nın tabiriyle biz diyoruz. Zikir sahibi olan diridir, zikir sahibi olmayan da ölüdür. Aynı zamanda Cenab-ı Bari Teala buyuruyor ki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Bir insan Allah'ın zikrinden gafıl kalıyorsa Allah onun üzerine bir şeytan musallat ediyor. O nereye gitse o şeytan onunla beraberdir. Yemek yiyorsa beraberdir, içiyorsa beraberdir, eve giriyorsa beraberdir, yatağına giriyorsa beraberdir. Nereye gidiyorsa o şeytan onunla beraberdir. Bir insan şeytan ile beraber ise acaba durumu ne olacaktır? En azgın düşmanla beraber olursa durumu ne olacaktır? E bunu kim diyor? Bunu Hazreti Allah Azze ve Celle buyuruyor.